Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, videolarımı nasıl editlediğimi göstereceğim. İlk olarak ben InShot'tan yapıyorum ama InShot Pro'dan yapıyorum. Yani InShot'ın şeyi paralısından. InShot Premium işte. Ondan. Şimdi video editleyeceğim için videoya tıklıyorum ve burada bir videom var benim. Buna tıklıyorum. Buradan tuval diyorum. Gene burada zaten YouTube simgesi var. Yakınlaştırmak için de şöyle yapıyorum. Orada iki parmağımla büyütüyorum. Ha, şu an çok güzel mesela görüntüsü, bakın. Tam ayarlayamamışım o sırada ama yani güzel. Tamamdır. Ben böyle kullanıyorum. Eh. Neyse, başka ne yapıyorum diye sorarsanız. Burada yapılacak pek bir şey yok. Buradan bakıyorum işte. Ha, bak burada gözüküyor mesela. Onun için burayı şöyle yapman gerekiyor. Burada gözükmüyor şimdi. Bazı yerleri kesmem gerekiyorsa da şöyle keseceğim. Bir dakika, kesilecek bir yer olursa şey yapacağım. Sonra bakıyorsun. beş yıldır arkeoloğum dedi. Ne, ne olmuş yani canım? Ben de sadece üç ay. Buraya diyelim yazı yazacağız. Buradan şöyle yapıyoruz. Met- orada metin diye bir şey var. Metine tıklıyoruz, sonra tekrardan buraya yazıyoruz. Şuraya koyabilirim mesela. Sonrasında buradan renklere tıklayıp yapabiliyorum. Şurada sonunda da renkli renk, renkli renkler var, evet. Karışık renkler var ama ben buradan beyazı kullanacağım. Gölgeleri Siyah. Hayır, siyah olmasın. Böyle olsun. Böyle güzel çünkü. Etiketini yapmayacağım ben. Gölgesini yaptım. Kenarı da seçebiliyor muyuz? Hayır. Böyle güzel. Sonra buradan da şey yapabiliyoruz nasıl gireceğini. Hem böyle güzel. Çıkışı nasıl? Döngüsü olmasın. Bu ne? Hı hı. Buradan da kıvırabiliyorsunuz. Buradan büyütüp küçültüyorsunuz işte. Falan. Buradan da büyüklüklerini ayarlıyorsunuz. Tamamdır. Şimdi buraya bir yazı yazdım. Bakın şurada metin yazıyor ve buraya tıklıyorum. Bu videoyu da yayınlayınca neden böyle şeyler yazdığımı anlayacaksınız. Ya da bunu düzeltelim, böyle olmasın. Şey olsun. Düzeltebilirim ama ben baştan yazacağım. Heh, böyle güzel oldu.
Tamam, böyle güzel. Sonra buna intro ekleyeceğiz. Şimdi buraları var ya, buraları şey yapacağız. Kırpacağız şimdi. Bye bye. Görüşürüz. Tamam, tam şu bittiği yere yakalamam lazım. Tamam, buradan bölüyorum. Ortasına da içine giriyorum direkt ve sil diyorum ve burası siliniyor. Yani geriye kalanı. Burada ben bir şeyler söylüyorum. Sonra sonrası yok. Görüşmek üzere bak. Yok. Lütfen yazar mısınız? Please. Please. Tamam. Neyse o zaman Instagram hesabımızı tak. Burayı durdurup buraya yazıyoruz Instagram hesabımızı. Bir dakika. İlk olarak etiketten şuradan bir şeyler var burada. Şuraya follow diyelim. Tamam, döngüsü ne olsun? Tam böyle güzel. Sonra buna tamam diyoruz. Ne metin diyoruz. Buraya da Instagram hesabımızı yazıyorum. Ama burada büyük gösterdiği için normal yazıyı seçeceğim. Evet. Böyle sanırım. Şu arayı da sileceğim. Geçiş yok.
Tamamdır. Sanırım bitti. Ben müzik eklemek istediğim bir yer varsa orayı da ekleyebiliyorum. Videoda on altı dakikaymış. Ee, Şimdi şuradan bakalım. Bir yere durduracak şey yapacaktım ben ama. Ee, evet. Şimdi buradan müzik diyorum. Non Monkeys. Bir dakika, o şarkının adı neydi ya? Monkeys. Ee, sonra bir şey daha vardı. Monkeys. Heh. Böyle mi şarkının? Evet. Bunlardan mı seçmem lazım ilahi? Ya da şöyle yapabilirim. İthal diyelim. Yok, ithal değil. Bu ne? Hiçbir şey beğenmedim. Monkeys. Spinning. Bir dakika ya. Monkeys işte. Nasıl sonuç bulunamadı? Bu ne? Bu değil. Güzeller yok. Bu güzel. Tamam, güzel. Şimdi bunun hacmini bayağı şu izleyelim. Ee, buradaydı. Nereye gitti? Ben aynen buraya koydum.
Bu değil ya. Yine aynı şeyi yazıyorum. Ve buraya çıkıyor. Şarkının adını hatırlıyorumdur. Ben koymadım da ben keşfettim yani. Bir dakika. Geliyorum. Şurada çantamda formül yazacaktı. Aha. Aa, hayır. Olmuyor. Çıkmıyor. Buradaydı hanımefendiler ve küçük tatlı beyefendi. Nasıl olmaz? Bu bir kemik sonuçta. Tamam neyse, güzel oldu işte. Ee, sonra başka. Hemen sonra şey ekliyorum böyle. Kendimce bir fotoğraf ekliyorum. Benim kendimin yaptığı. Buradan artı işaretine basıp video ve slash fotoğraf var. Fotoğrafa tıklayıp buradan yapabiliyorum. Nerede? Nereye gitti? Heh, burada. Bu değil ya. Ama bu yani. Bir dakika, bunu ayrı koyacağım ben. Böyle. Şimdilik böyle kaydediyorum. Uzun sürecek. Ben burayı halledeceğim. Tı tı tı. Hadi be, yüklen artık. Sıkıldım buradan. Ben de ne yapayım? Almanca mı çalışayım? Yoksa ne yapayım? Boş boş oturayım işte burada. Ah. Ah. Hadi. Hadi dedim.
Arkadaşlar yüklenmesi uzun sürecek bunun. Ben burayı hızlandıracağım. Ah! Ah. Hadi. Biraz hızlı olur musun rica etsem? Videodayım. Bilmem haberim var mı? Hadi. Hadi. Hızlı olur musun? Hadi. Bekliyorum. Hızlı olacak mısın? Dedim. Duymuyor musun beni? Daha yarıladın, yarıladın. Daha kırk tane, kırk, eğer kırk ilerlerse olacak yani. yüz olacak sonunda. Hadi. Hızlı ol. Hızlı ol. Hızlı ol. Bak videodayım tatlım. Bilmem haberim var mı? Ya da video de, video ne demek biliyor musun? Yani başkalarına sunuyorum bunu. Yani seni bekleyemem. Tamam. Seni bekleyemem. Bu kadar basit. Hadi. Hadi be, seksen iki oldun hadi. seksen dört, seksen beş hadi. Az kaldı. Çok az kaldı. Az kaldı sadece. Ama çok az kaldı. Onun için az kalmadı. Çok az kaldı. Arkadaşlar bitmek üzere. Bitiyor. Neredeyse bitti. Hatta bitti. Arkadaşlar bitti. Yahoo! Tamam. Neyse. Tekrar video diyorum. Ee, bunu seçiyorum. Ama önce intro ekleyeceğim için önce intro mu sonra videoyu seçiyorum. Değiştirebiliyorsun böyle basılı tutup ama yani ikisinin yerini böyle. Önce buraya nasıl? Hep. Aa bak güzel oldu. Hepinize selam. Bakın güzel oldu böyle. Tamam. Bak şimdi bunun tam tamamı gözüküyor. Buradan da daha şey gözüküyor. Emojileri falan gözükmeden.
Bir de şimdi buraya ekleyeceğim o fotoğrafı. Evet. <laughs> Diye ses geldi sadece. Uş geldi. Şu an bir şey arıyorum yani, ne yapayım? Evet, bu güzel olmuş. Bakın şimdi. Evet, bu güzel. Benim yaptığım belli olsun diye oraya Toca Life Gemma yazısını koydum. Tamam, bunu kaydetmiyoruz. Evet, kaydediyoruz, kaydediyoruz. Ben bir de şey yaptım böyle. Kendime kapak fotoğrafı bile yaptım yani. Koydum ekrana. Koskocaman şöyle. Güzel oldu bence ya ama biraz daha bekleyeceğiz bunu. Hem de bayağı bekleyeceğiz. Yani ben bu videoyu hızlandıracağım. Siz kim bilir kaç dakika izleyeceksiniz. Ben kaç dakika çekeceğim. Çok iş var yani. Bir video çekmek o kadar da kolay değil. Maalesef ki. Onun için yani lütfen bir abone olup like atalım hemen. Hadi bakalım please. Çünkü öyle olunca daha güzel oluyor. Abone kazanıyorum. yüz bin olunca plaket alıyorum. Yuhuu! Ama yüz bin olmaya daha var. Sadece yirmiyi geçebildik o kadar. İşte yüz bin olmam için abone olmanız lazım ve abone olun diyorum. Lütfen yani. Buna ben karar veremem ama bence abone olabilirsiniz ya. Abone olmak o kadar da zor bir şey değil. Abone ol yazısına tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Yani ücretli değil falan. Ücretli değil, ücretli değil. Bence abone olabilirsiniz. Ben çok mutlu olurum o zaman. Bir insanı sevindirmiş olursunuz. Abone olursanız. Çünkü daha ben kendime çizelge yaptım. Hedef yüz bin diye. Yani o çizelgeyi doldurmam lazım. Tamam mı? Onun için siz de gidin bana abone olun. Lütfen yani. Saygısız da olmadığım için lütfen diyorum. Niye demeyeyim yani? Saygısız değilim. Onun için yani lütfen diyorum. Please.
Hadi yükleniyor mu yoksa? Yükleniyorsa çok güzel olur. Hadi. Az kaldı herhalde. Herhalde değil. Direkt az kaldı yani. Hadi be. Az kaldı be. Arkadaşlar çok az kaldı. Sanki yüz bin oluyorum ya. Sanki iki yüz milyar abone gibi. Burada şey tanıyorum ama iki yüz milyar asla olamam. Bunu çok iyi biliyorum. Asla. Ama eğer siz abone olursanız olabilirim. Tamam neyse. Ee, bu da bitti. Sonrası yok. Şimdi şöyle yapacağız. Hadi bu videoda bir de kapak fotoğrafı yapalım mı? Yapalım. Şuradan fotoğraf... Ay, boş verin siz burayı. Arşiv diyelim. Burada bir sürü fotoğrafım var. Queen'i silemeyeceğim. Çok güzel. Ne yapayım yani? Queen'ler de öyle düşünüyordur zaten. Yani illa başka bir kanalım var diye Queen'i seve, sevemeyecek değilim yani. En sevdiğim Toca kanalı yani. Ben de bir Queen'im aslında. Ee, yok. Şimdi şöyle yapacağım. Ee, nasıl yapsam? Kapak fotoğrafı yapmayalım. Nasıl yüklediğimizi göstereceğim. Ee, YouTube Studio'ya gidiyoruz, yani Y T Studio'ya. Burada artı işareti var. Artıya tıklıyoruz. Buradan videomuzu seçiyoruz. Diyelim ki bu. Buradan kapak fotoğrafımızı seçiyoruz falan. Diyelim bu olacak. Asla bu olmaz da neyse. Buradan bir başlık yazıyoruz işte. Diyelim bu da bu da. Bu da bu da işte. Açıklama ekleyebiliyoruz. Yorumları açıyoruz falan. Sonraki deyip kitleyi seçiyoruz buradan. Çocuklar özel ya da değil. Sonra işlenmeye başlıyor video. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ay. Abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Instagram hesabımız Toca Life Gemma. Orayı da takip ederseniz çok sevinirim. Ee, sonra başka.
Yorum da yapmayı unutmayın. Ben size soru sordum, cevap vermediniz. Ben de burada bekliyorum yani. Ne yapayım yani? Sonra işte sonrası yok. Görüşmek üzere. Bay bay.